Efendim hepinize merhaba kardeşlerim. Kanalıma ve kanalımın yeni bir videosuna, ilginç bir mod incelemesine hepiniz hoş geldiniz. G T A üçe Snow City modu gelmedi aslında. Kim bilir kaç senelik bir moddur da. Bugün sizlerle beraber efendime söyleyeyim. Ee, biliyorsunuz yeni yıla girmemize çok az kaldı. Ben de dedim ki kardeşlerimle beraber şöyle bir G T A üçe, Vice City, San Andreas'e şöyle bir kar modu var mı? Varsa nasıl? Bunlara bakalım dedim ve bugün G T A üçte Snow City modunu deniyoruz efendim. Bir Rus arkadaşımızın yaptığı bir mod. Umarım bu arada keyifleriniz yerinizdedir. Hoşunuza giderse belki biraz daha oynarız. Kameranın da yerini ayarlamadım. Ee, şeyi göstergeyi kapatıyoruz. Onu bir ayarlayabilirim aslında. Bir dakika. Zor oluyormuş. Bir, bir elde araba sürüp bir elde şey yapmak zor oluyormuş. Umarım bu arada sizlerin de keyifleri yerindedir efendim. Ee, girdim, denedim bir. E, oyun güzel gözüküyor. Araçlar kayıyor bu arada. Bir şeyler eklemişler yani. Hoşuma gitti. Dedim ki kardeşlerimle bir deneyeyim. Nacizane on on beş dakikalık bir video olacak. Seri olarak yapmayı düşünmüyorum bu arada. G T A üç güzeldir ama tek seferliktir yani. Baksana dönmüyor araç. G T A'yı, G T A üçü yani iki üç kere oynamazsın, öyle söyleyeyim. Bir kere oynadın mı bitirirsin. Genellikle sürekli görevlere, arabayla bir yerden bir yere git, hedefleri öldür filan. Interior modu falan var. Bu arada tek mod değil, bir sürü mod var içerisinde. Birkaç tane mod paketi var. Ben direkt paket halinde indirdim modu. Açıklamalar kısmına da bırakacağım. Ben Defender'la taramasını yaptım. Herhangi bir virüs yoktu bu arada. Siz de kendiniz güven yine antivirüs taraması yaparsınız. Şu hilemi yazayım da. Silah elimizde yazalım. Silahla da ilgili şey var. Çömelebiliyoruz. Silahları işte birden dokuza kadarki tuşlarla hızlı değiştirebiliyoruz. Ondan sonra cima tab'dan map'imiz var. Baya bu arada ilk defa hareket eden map gördüm ben. O kadar G T A üçte bakmıştım, ilk defa gördüm. Böyle kafamızda bere var. Baya güzel bir moda benziyor. Hoşuma gitti. Bunun önümüzdeki günlerde Vice City ve San Andreas modunu da yapacağım. Geçtiğimiz hafta sonu bu arada sizler pazar günü saat üç sularında Dream League videosu izlediniz. Bu arada gördüğünüz gibi böyle siper alabiliyorsunuz. Crosshair da farklı doğal olarak. Onu da göstermiş olayım. Ee, hastanenin önü değişmiş. Şimdi bak Misty'yi almaya gidiyoruz. Haritada böyle abi. Bayağı aktif olarak güncelleniyor harita. Çok hoşuma gitti bu olay. Cidden görmediğim bir durumdu benim açımdan. Arada böyle F P S drop yiyebilir. Arkada oyun indiriyorum. Far Cry dördü indiriyorum da. Canlı yayında bu aralar ultra grafiklerde Far Cry dört oynuyoruz. Ondan ötürü. Gördüğünüz gibi hastane böyle abi. Hastane değişmiş. Optimizasyon hani performans konusunda da iyi. O bayağı mod var ama performans da iyi gözüküyor oyunun. Benim hoşuma gitti vallahi mod. Keşke hani yalan yok. Oyun güzel olsaydı seri yapardım. Belki isterseniz bu arada bu videoyu bu arada cidden destek gelirse, hani beğenilirse Vice City ve hani San Andreas'ı yakın zamanda bitirdik zaten de Vice City'yi bir daha bitirebiliriz böyle. Full karlı bir Vice City'de.
Benim hoşuma gider diye düşünüyorum. Yani karlı bir Vice City bitirmek. E, yorumlar kısmına yazarsınız, öyle söyleyeyim. Onun dışında keyifleriniz umarım yerinizdedir. E, geçtiğimiz hafta sonu vizelerim vardı. sekiz ders. Cumartesi sabahtan dokuz buçukta başladı sınavım. üç ders. Pazar günü dokuz buçukta iki ders. Öğleden sonra ikide üç ders. Totalde sekiz ders. dördü geçen seneden kalma, dördü bu, bu dönemin dersiydi. Bayağı zordu. Ya zor derken ders zor değildi, gidip gelmek zordu açık konuşmak gerekirse. Yani üç oturma yaymalarından nefret ediyorum böyle. Kanka yapsana onu sen. Günde birer oturum. Yani cumartesi bitti böyle. Eve geldim. Bir uyumuşum kankalarım. Yani kardeşlerim bir uyumuşum. Akşam on buçuğa kadar uyanamadım. on buçukta uyandım. Pazar günü de sabahtan gittim. Gittik geldik. Öğleden sonra bir daha gittik geldik. Ee, sonra bir banyo falan yaptım. Bir uyumuşum beş buçukta. on bir buçuğa kadar. Abi ölü gibi yatmışım ya. Gerçekten normalde uykum hafiftir. Ağır değildir uykum. O kadar yorulmuşum ki git gellerden. Acayip kötü geçti ama kurtulduk. Şimdi yirmi yirmi bir Ocak'ta, yani tam altı hafta sonra finallerim olacak. Aynı sekiz dersten. O zamana kadar rahatım. Siz bu videoyu yüksek ihtimalle ne zaman izliyorsunuz biliyor musunuz? Siz bu videoyu çarşamba günü izliyorsunuz. Ben bunu şu anda saatler on beş on iki bir salı gününde çekiyorum. Salı gününde çekiyorum. Çarşambaya atacağım diye tahmin ediyorum ki her şey yolunda gittiyse bugün de yeni bir video gelmiştir kanala. The Day Before diye bir patlayan oyunla ilgili güzel bir video yaptım. O video gelmiştir yüksek ihtimalle. Öyle yani. Videolar o yüzden bir tık aksadı. Normalde biliyorsunuz her hafta pazartesi, çarşamba, cuma ve pazar günleri geliyor. O skalayı tekrar tutturacağız yani, merak etmeyin. Sadece hafta sonu vizelerim olduğu için, bir de stok video üretemediğim için böyleydi. Bu arada bu araca dikkat etmem gerekiyor. Ee, az önce denediğimde takla attım. Kayıyor araç. Ya cidden kayıyor araçlar. Mod sandığımdan da güzel çıktı. İlk başta ben sadece e, texture olarak geldi zannetmiştim. Fakat bana dedi ki ne texture'ı kanka, ayıp ediyorsun yani dedi. Bildiğin şak diye önüme böyle kayma mekaniği, fiziğini falan getirdi. Hoşuma gitti oyun. Ee, ama dediğim gibi yani G T A üç güzel bir oyun. Ee, G T A'nın ilk üç boyutlu evrene giriş oyundur. Ama kimseyi kandırmayalım hocam. Yani kötü oyun. Oyun kötü biraz. Eskide kaldı. Daha doğrusu kötü demek ya bu arada kötü demek hakaret. Eskide kaldı demek daha doğru. Öyle söyleyeyim. Bu görevi de yapalım bakalım. Hikaye zaten biliyorsunuz. Bu arada ben herhalde hikayesini bilmiyorum. G T A üçün nasıl bir oyundur vesaire derseniz de e, videonun son kısmına koyarım. Videonun bitiş ekranına koyarım. Baştan sona çok güzel hızlı bir bitiş şekilde bitirdiğimiz G T A üç serisi var. Oradan izleyebilirsiniz. Evet, bu görevi de bitirdik.
Şimdi biraz turlayalım, biraz da gezelim. Hem gezelim hem de araç bakalım. Şuradaki yazıyı merak ettim. Ha, sadece ziyaretçiler özel. Hastaneye gelenlerin otoparkıymış. Okey. Güzel olmuş ama burası. Değişik bir hava katmış yani oyuna. Hadi bakalım ne kadar şanslıyız. Hayda. Bu arada yeni arabalar var fark ettiyseniz.
I had it on a combo. What am I gonna do? Wait. Hey, hey, I gotta talk to you.
Gidelim Misty'yi alalım bakalım. Farklı araçları deniyorum bu arada. Kamyonette Misty'yi almaya gidiyoruz aynen.
All right, all right.
You're working regular for Luigi now, huh? It's about time you got a driver we can trust.
Hadi bakalım. Biraz daha yolu uzatacağım bu arada. Bizim meşhur aracı alayım. Yani bizim meşhur aracı bir karda bir sürelim. Hangi araç olduğunu zaten G T A üç oynayanlar çok iyi biliyordur. Hadi bakalım nasıl görelim mi?
Çok kayıyor lan. Normalden fazla kayıyor hatta. Bayağı kayıyor bu arada araç. Harbi harbi kayıyor yani. Evet, bugün nacizane kısa bir şekilde e, G T A üçün kar moduna baktık efendim. G T A üçün Snow City moduna baktık. İzleyen destek veren herkese sonsuz teşekkürler. Claude'un önünü döndüremiyoruz, yapacak bir şey yok. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz kime? Yüce Allah'a emanetsiniz.